Feza'yı bağlayarak yorgun kanatlarına, Bir güvercin uçurup kıtalar arasından, çağırdım beni, Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını, Derbeder koşup geldin ışıldayan tahtına, Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayını, Yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayını, Yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana, Koşup geldim, İliştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum, her hecesi amansız bir kor dudaklarında, her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım, zindanlara karıştım, ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum, Rüveyda dediğim zaman anla ki, senin için yürüyor kelimeler çığlığının atar damarlarından. Hangi yıldızdı bilmem Gözlerim kayar da üzerine reyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime Sonra açılır önümde ıstırap vadileri Silik renkleriyle adımlarımı Çözülmeye yüz tutan bir mazin hürlenir Hayalim bittiği menfeze doğru Alaca bir at koşar içimde Zamansız, mekansız, nefese doğru Uslanmaz bir güret taşıdığıma dair, Yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda, Oysa rüveyda, baştan başa ben, Kevser akan, gül kokan bir kalbim filiziyim. Kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden, Bir anlatsam nasıl utandığımı, Bir doğursam eğildiğim yerlerden, Ağrı tan yerin rüferlerim, alaca bir at koşar içimde, ezer toynakları ile anılarımı. Sular köpürme beni dürüveyde, kırılmamalıydı ıslak dalları hasret sevgilerinin. Ben zehire alışkınım, şerbete değil, rüyalar hefret eder avare duruşumdan, kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş, Yargılanmak için bize var kayıtlarını inkılap bekliyorum. Hangi umut çiçeğidir bilmem, Ellerin uzanır da gönlüm örveyda, Derinden bir ok saplanır bağrıma, Beynimi çağıran bir sese doğru, Alaca bir at koşar içimde, Zamansız, mekansız, nefese doğru. Varlığın cinayettir memlekimtimde işlenen Akıtır kanını en asil pehlivanların Yokluğun sükunettir kuşatır evrenimi Varlığın ve yokluğun ölümüdür baharın Artık eskisi gibi bakamıyorsun Göklerde bir ber kız otururdu Rüveyda Binlerce gök kuşağı olurdu kirpiklerin Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kakülün bulutlara Karalara bulunmuş saçlarına dolunay Ben bu kadar zümre layık la, mıyım Rüveyda? Hangi ressamı vuru bilmem Endamın sarar da benliğini, Ben beni tanımam kaldırımlarda Kafesleri yutan kafese doğru Alaca bir at koşar içinde Zamansız, mekansız, nefese doğru kırmızı bir kurdale bağlayarak anına Duydun mu orkideye dua eden birini, Bu ısmarlama yüzler yok mu Rüveyda, Bu yakmacık bebekler, Gözyaşı akıtırken gülenler yok mu, Beni kahrediyor geceler boyu. Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün, Soluk bir dünyanın mezarlama gömerek gurbetini, Kapadı karanlığa yesrip kapılarını, meydan okucun çağın ordularına bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru alaca bir at koşar içinde zamansız mekansız nefese doğru. Yasını tutuyorum karattığım düşlerin yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir ütopya üfleyen pencereler Lif lif yoluyor dram seyyahı bedenimi Önümde haksızlığın hesaba çekildiği Hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer Arkamda kare kare ömrümü belirleyen Hatırladıkça yanıp tutuştuğu resimler Söyle nasıl aşarım pişmanlık dağlarını Yeniden bir mil olup taşar mı çöllere kim giydirir başıma tacım nihayetim Kim takar bileğime hürriyet kümesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım söyle Hüveyda seziyorum tahammülüm kalmadı Ama dur boşaltayım bütün çığlıklarımı Asırlardır kökme barınıklarda Küflenen çürüyen çığlıklarımı At vuruldu içim paramparça ruhuyla Gölgelerin ardına sakladım kusurumu Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin Ben burada damla damla eriyi bakıyorum Yine de çiğnetemem kimseye gururumu İstenmediğim yeri sessizce terk ederim Hatıra kalsın diye Bırakır da ruhumu